Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Erikson'un dönemlerini işliyorduk hatırlarsanız. Kimlik kazanmaya kadar gelmiştik. Ne demişti Erikson? En önemli dönem. Peki nedenmiş? Hadi bakalım beraber. Şimdi kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası neden bu kadar önemli bir dönem? on iki on sekiz yaş, on iki yirmi yaş da olabilir. Ben onu anladığım kadarıyla, kendi okumalarımdan çıkardığım kadarıyla şöyle anlatayım size. Kimlik kazanma dönemine kadar aslında bebek veya çocuğuz. Dolayısıyla hayatımız, seçimlerimiz bir başka insanın iki dudağının arasında oluyor. Fakat buraya geldiğinizde artık diyorsunuz ki benim bir hayatım var ve ben bununla ilgili karar almak istiyorum. Yani ergenliği ben hep şeye benziyorum ya da yaşamımızı diyelim bir metafor kullanacak olursak bir araba yolculuğuna benzetirsek arabanın içerisinde seyahat ediyormuşuz gibi düşünün. Kimlik kazanma dönemine kadar, ergenlik dönemine kadar siz arabanın çeşitli yerlerinde oturabilirsiniz. Arka koltuk, ön koltuk gibi. Fakat kimlik kazanma döneminde direksiyona geçmek istiyorsunuz. Bu da beraberinde bir çatışma getiriyor. Çünkü direksiyondaki kimse orayı size bırakmak <laughs> istemiyor. Dolayısıyla bir çatışma başlıyor. Kötü bir şey mi? Değil. Kimlik kazanma döneminin olumlu bitebilmesi zaten bu bunalımla ilişkilidir. Eğer bunalım yaşanıyorsa, eğer ergen ben kimim sorusunu kendisine soruyorsa, gelecekte ne olmak istiyorum, kendimi beş yıl sonra, on yıl sonra gelecekte nerede görüyorum? Bununla ilgili kafa karışıklıkları başladıysa bu zaten şahane bir şey, istediğimiz bir şey arkadaşlar. O yüzden kimlik kazanma dönemini kimlik bunalımı yaşamakla başlatıyoruz. Bu bir gereklilik gibi düşünülebilir arkadaşlar. Ben kimim, ne olmak ve nerede olmak istiyorum? Bu sorgulama ne getiriyor arkadaşlar? Bunalım. Kimlik bunalımı yaşanması olumlu ve doğaldır. Çünkü çatışacaksınız değil mi? Bütün kararlarınızı sizin adına veren birileri vardı. Sonra dediniz ki eh durun dediniz ya ben kendi hayatımla ilgili karar vereceğim. Bir dakika bu benim hayatım deyince ne oluyor? İçeride bir çatışma başlıyor. Çok normal, çok doğal bu çatışma. Ama bu bunalımın arkasından bir kimliğe bağlanabilmek gerekiyor. Dönemin olumlu bitişini onunla da ilişkilendiriyoruz. Erikson'a göre bu dönemin çok önemli olmasının bir nedeni de şu. Hani diyordu ya ileride uygun koşullar yaratılabilirse çevre koşulları telafi mümkün. İşte burası telafi için en uygun dönem. Çünkü geçmişteki bütün sıkıntılarının farkına varıp kendine yeni bir gelecek çizebilmek için hayat ikinci bir şans veriyor sana. Köprüden önceki son çıkış diyorum ben. Çünkü burada elde edeceğiniz kimlik kalan üç dönemi doğrudan etkileyecek arkadaşlar. Şöyle yazalım. Telafi için en uygun dönemdir.
Kendinden önceki dönemlerden, kendinden önceki dönemlerden en çok etkilenen, en çok etkilenen, kendinden sonraki dönemleri de en çok etkileyecek dönemdir. En çok etkileyecek dönemdir. O zaman sorularda kimlik bunalımı ile ilgili bir ifade geçerse bunu biz olumlu algılayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bu kötü bir şey değil dediğim gibi. Zaten birazdan kimlik statülerine geçiş yapacağım. Göreceksiniz orada bunalım yaşanması zaten başarılı kimliğe bizi götürecek ana kapı, açılan kapı. Şimdi burada kimlik statülerine geçeceğiz. Detaylı anlatacağım ama önce şunu bir söyleyeyim. Dönemin olumlu bitişi başarılı kimlik edinmeyle ilişkilendiriliyor arkadaşlar. Dönemin olumsuz bitişi, yani rol karmaşası dediğimiz kimlik statüsü ise dağınık kimlik olarak karşımıza çıkıyor. Kimliğe bağlanamamak demek. Dağınık kimlik. Kimliğe bağlanamama. Şimdi Ö S Y M bu kimlik statüsü sorularını çok seviyor. Çok güzel kurgularla bizim karşımıza geliyor. Ben de size hem sınav sorularını hem çözeceğiniz kaynaklardaki soruları, benim sorularımı da kolaylıkla çözebileceğiniz ipuçları vereceğim. Hazırsanız hemen bir tabloyla kimlik statülerine başlayalım. Şimdi kimlik statüleri dediğimiz zaman aklımıza tabii ki Marcia geliyor. Marcia bir bilim insanı. Erikson'un kuramından etkilenerek dört tane kimlik statüsü belirlemiş. İki tane de sonra Erikson ekliyor. Toplam altı tane statümüz var. Fakat soru köklerinde genellikle Marcia'ya göre diye sorulur arkadaşlar. O yüzden atıyorum işte Erikson'un e, ipot, özür diliyorum, ters kimlikle gölgeli kimlik e, şeye ait, Erikson'a ait. Diyelim ki paragrafta onu buldunuz, ters kimlik sorunun cevabı. Ama soru kökünde Marcia yazıyor diye sakın cevaptan vazgeçmeyin, tamam mı? Çünkü genel olarak zaten Marcia'ya göre diye soruluyor. Bilginiz olsun, onunla bir başlamak istedim. Şimdi başarılı kimlik. Nasıl bir kimlik başarılı kimlik? Bunalım var mı? Yaşanıyor mu? Kesinlikle yaşanıyor. Kimlik bunalımı vardır. Arkadaşlar arayış, sorgulama şahanedir. Ben kimim sorusu kafaları karıştırır. Ve sonucunda da arkadaşlar kimliğe bağlanma gerçekleşir. Ve seçimler bireye aittir.
Şimdi kimlik deyince bu işi sadece meslek seçimiyle sınırlamamak gerekiyor. Çünkü hatırlayın biz kimliği üçe bölmüştük. Mesleki kimlik, cinsel kimlik ve kişisel sosyal kimlik diye anlatmıştım ben size. O yüzden bir insanın yaşamla ilgili verdiği bütün kararlar aslında kimliğini ifade eder. Sorular genellikle meslek seçimi üzerinden gelse de arkadaşlar bir insanın yaşam tarzı, hayatta sahip olmak istediği toplumsal cinsiyet rolü, bir ideolojisi, bunları da aslında kimlikle ilgili sorularla bağdaştırmak gerekiyor. Yani kişinin bütün arayışını yaptıktan sonra kendini çok iyi tanıdığı için, ilgi ve yeteneklerinin de farkında olduğu için bir mesleği kendi rızasıyla seçmiş olması bizi başarılı kimliğe götürür. Yine kendi arayışlarının sonucunda bir cinsiyet rolü olarak toplumda androjen kimliği benimsemiş olması yine bizi başarılı kimliğe götürür. Ya da kadınsa erkekse kendi iradesiyle seçmiş olması burada önemli. Ya da işte bir ideoloji, neye inanmak istiyorsa, dini inanç olabilir, siyasi görüş olabilir, biliyorsunuz bu bir paket, söylemiştim size. Hayatla ilgili genel görüşünüz, yaşam felsefeniz olabilir. Bütün bunları kendi arayış ve sorgulamalarınızın neticesinde seçmişseniz size başarılı kimlik diyoruz. Anlaştık mı? Devam. İpotekli ya da erken bağlanmış kimlik. Şimdi şu ikinci isminden bence hemen çıkarabiliriz. Erkenden bağlanmış yani. Yani herhangi bir kimlik bunalımı yok arkadaşlar. Onun yerine bunalanlar var. Yok mu? Var. Ailesi mutlaka çevrenizde vardır. Belki siz de böyle bir ebeveyn tutumuyla büyümüş olabilirsiniz. Ee, çocuğundan daha endişeli. Onun bebekliğinden itibaren bütün hayatını kalem kalem yazmış, planlamış, ne olacak, ne bitecek, ne zaman olacak hepsi hakkında kararları zaten önceden verilmiş. E böyle bir ortamda da çocuk tamam siz seçin bana uyar diyor. Şimdi neden itiraz etmiyor öğretmenim diyebilirsiniz. Sonuçta kimlik kazanma dönemine gelmişiz. Ergen aileyle çatışıyor falan demişiz. Niye itiraz etmiyor biliyor musunuz? İpotekli kimliğin arkasında özerklik dönemi var. Yani kendi başına yemeğini yiyememiş. Ne giyeceğine tek başına karar verememiş. Arkadaşlarını kendisi seçememiş. Hangi enstrümanı kullanacak buna karar verememiş. Bütün hayatı başkaları tarafından planlanmış ve onun karar becerisi gelişmemiş. Ey ben ne yiyeceğime bile tek başıma karar veremeyen bir bebekken büyüdüğümde benim hayatımı topyekün etkileyecek bir kimlik seçmeyi ben niye böyle bir sorumluluk alayım ki? Zaten yapamam. Çünkü karar alma becerilerim gelişmiyor. O kasları geliştirmiyor ebeveyn. Aşırı koruyucu tutumla büyüyen çocuklar ipotekli kimlik olarak genellikle karşımıza çıkıyor. Neden? Bağımsızlaşamadıkları için, tek başına karar alamadıkları için. İpotekli kimliği de şöyle tanımlayalım. Kimlik bunalımı yaşanmaz. Aile genellikle bunalımı yaşar. Çocuk yerine yani. Erken yaşlarda Kararlar verilir. O yüzden erken bağlanmış ya da ipotekli diyoruz. Yani e, ergen hayatını ipotekliyor aslında, ailesinin bütün seçimlerini. O şekilde düşünün. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Kimliğe bağlanma var mı? Kesinlikle var. Kimliğe bağlanma gerçekleşiyor. Ancak bunlar kimin seçimleri? Şöyle geçeyim, size notunuzu alın. Kişi başkalarının seçimlerini yaşar. Seçimlerini yaşar. Peki mutsuz mu, şikayetçi mi? Kişi şikayetçi değildir. Niye şikayet etsin? Ne diyecek biliyor musunuz? Oh be diyecek, böyle kocaman bir kararı bile vermedim, tek başıma <laughs> ailem verdi diyecek. Gayet mutlu. Ee, zaten onu ürküten de bir durum bir taraftan değil mi? Böylesine büyük, bütün hayatını etkileyecek bir kararı vermek onu bir taraftan da ürkütüyor. E, karar almayla ilgili de herhangi bir arka planı olmadığı için, ön koşul bir yaşantısı öğrenmesi olmadığı için gayet mutlu mesut bırakıyor. Tünelin sonunda ışık yok ipotekli kimlik için. Kurtaramazsınız bu ipotekli kimliği. Neden biliyor musunuz? Hiçbir itirazı yok çünkü. Gayet mutlu. Annem babam bugüne kadar benimle ilgili her kararı verdi. Hiç kötü bir şey olmadı. Bu kararı da onlara bırakıyorum diyor çocuk yani. O yüzden soruları okurken bunalım yaşanmıyorsa aklınıza gelecek kimliklerden bir tanesi ipotekli olmalı. Neden öyle dedim? Çünkü bunalımın yaşanmadığı başka kimlikler de var. Psikososyal moratorium kimlik. Niye psikososyal moratorium yazdım? Çoğunlukla moratorium diye geçiyor ama moratorium bir ekonomi terimi, bankacılık terimi, borç erteleme demek. O yüzden hani biz psikolojide kullanılan versiyonu ile psikososyal moratorium diyoruz. Gecikmeli, askıya alınmış ya da ertelenmiş kimlik diye de bizim karşımıza geliyor. Kimlik bunalımı var mı? Var. Aslında var. Umut var yani. Kimlik bunalımı yaşanır. Arayış, sorgulama vardır. Ama ne olur arkadaşlar? Karar verilemediği için sonraki bir zamana ertelenir. E, moratorium kimlik Erikson'a göre arkadaşlar başarılı kimlikten sonra en ılımlı bakacağımız kimliktir aslına bakarsanız. Bir de moratorium dediğimiz şey sadece ergenlik döneminde yaşanmaz. Hayatımızın çeşitli evrelerinde tekrar tekrar moratoryuma girebiliriz. Burada bir sıkıntı yok aslında. Çünkü bir sorgulamanın başlamış olması zaten bizim için umut ışığıdır. Burada soruda başarılı kimlikten moratoryuma ayıracağınız yer Tam olarak kimliğe bağlanmanın olmamış olması. Yani karar veremediği için, o kafa karışıklığını gideremediği için bu kararı ilerleyen dönemlere bırakıyor. Mesela diyelim ki lise birde, daha dokuzuncu sınıfta yeni başlamış. İşte hangi bölümü, hangi alanı seçeyim, oradan da hangi mesleğe gideyim. Daha şimdiden kafası karışıyor. Genellikle arkadaşlar moratorium kimliktekilerde yüksek kaygı düzeyi vardır. O yüzden de sürekli gelecekle ilgili kafa karışıklığı çok yoğun bir şekilde karşılarına çıkar. Ama bu kadar yoğun bir kafa karışıklığı nedeniyle de karar vermekte zorlanabiliyorlar ve diyorlar ki ya ben daha dokuzuncu sınıftayım, sonra bakarım ilerleyen zamanlarda deyip o kararı gelecek bir zamana öteliyorlar. O yüzden moratoriumu yakalamak çok kolaydır. Çünkü sorunun sonunda kimliğe bağlanmadığını henüz görürsünüz, ertelediğini görürsünüz. Böylesi çocuklara nasıl yardım edilebilir biliyor musunuz? Biz bu çocukları şöyle düşünürüz. Tünelin sonunda ışık var. İpotekli gibi değil. Sonunda ışık var arkadaşlar. Bu çocuklar e, uzun vadeli kararlarla yönetilmemeli. Yani bu çocuklara beş yıllık, on yıllık kalkınma planı gibi öyle gelecek planları hazırlamamalısınız. Bu çocukları kısa vadeli küçük hedeflerle ilerletmeli ve onlara bu şekilde rehberlik etmelisiniz arkadaşlar. Yani sen hele bir şu dokuzuncu sınıfı bir bitir canım. Bir bakalım notlarına bakalım, hangi alana yatkınsın ona bir bakalım. Ondan sonra tekrar bunu değerlendiririz deyip ona böyle küçük küçük altı aylık belki bir yıllık falan hedefler koyup ilerletirseniz moratorium sonunda başarılıya dönüşebilir. Bu anlattıklarım güncel yaşamınızda, günlük öğretmenlik hayatınızda kullanabilmeniz içindi. Ama sorularda kimliğe bağlanmanın ertelendiğini görmemiz lazım. Gelelim dağınık kimliğe. Dönemin krizi demiştik değil mi? Kimlik bunalımı, arayış yok. Sorgulama falan yok. Ne var öğretmenim derseniz, özdeşime dayalı geçici tercihler var. Özdeşime dayalı geçici tercihler. Bu ne demek öğretmenim? Kendisini tanımak için hiçbir şekilde çabalamayan, hiçbir sorgulaması olmayan kendine dair, başkalarının seçimlerini onlarla birlikte yaşayan bir kişiden bahsediyoruz. Özdeşim role bürünmek demekti. Hatırlayın, önceki videolarımızın savunma mekanizmalarında da söylemiştim. Mesela diyelim ki yakın arkadaşı, sıra arkadaşı, ben diyor tıp okumak istiyorum. Ben de diyor tıp okuyacağım ama hiç bununla ilgili bir çabası yok. Tıp bana göre mi değil mi, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bir araştırma, inceleme, hiçbir şey yok. Sonra diyelim ki bir tane e, sevgili yaptı. O da tiyatroda, okulun tiyatro kulübünde. Ben de tiyatrocu olacağım diyor. Bir sürede onunla birlikte onun çevresinde takılıyor ama gene ortada bir şey yok baktığınız zaman. Sonra televizyonda bir film izliyor. Bir tane bankacı görüyor. Broker, hesap yönetiyor. Çok deli para kazanıyor falan. Üf diyor, çok güzel iş, harika iş. Ben de diyor borsacı <laughs> olacağım, bankacı olacağım. Böyle böyle arkadaşlar yedi sekiz yılı yiyor. Bir daldan dala atlama, bir maymun iştahlılık görüyoruz. Sürekli zıplama ama hiç bana göre mi değil mi diye sormuyor. Bir meslek seçim döneminde ya da kimlik seçim döneminde genel olarak fikir değişikliklerinizin olması kadar doğal hiçbir şey olamaz. Tabii ki deneme yanılmalarınız olur. Bu bana göre mi diye bakarsın, yok değilmiş dersin, başka bir şeye gidersin. Burada hiçbir sorun yok. Fakat dağınık kimlikte ne oluyor? Karmaşalı kimlikte Hiçbir şekilde kendine uygun olup olmadığını sorgulamıyor ergen. Özdeşime dayalı dememizin nedeni o. E, kimliğe bağlanma gelişiyor mu? Tabii ki gelişmiyor. Kimliğe bağlanma oluşmaz. Anlaştık mı bu konuda da arkadaşlar? Bu dört kimlik statüsü Marcia'nın Erikson'un kuramından etkilenerek geliştirdiği dört tane kimlik statüsü diye tanımlanıyor. Gelelim Erikson'un eklemelerine. Ters ve gölgeli kimlik Erikson tarafından eklenmiş. Şöyle anlatayım size. Aslında ters ve gölgeli kimliğin arka planında başarılı kimlikler yatar. Yani çocuklar kendilerini çok iyi tanıyordur. Kendi artı ve eksilerini biliyordur, güçlü zayıf taraflarını biliyordur, ilgilerini, yeteneklerini fark etmiştir ve kararını vermiştir. E ne oluyor hocam diyeceksiniz. Maalesef aile bazen bu seçimleri beğenmiyor. Kendi istekleri olsun istiyor. Kendi isteklerini çocuklara dayatıyor ya da çocuğun seçimlerini değersizleştiriyor. İşte burada ergen iki tür reaksiyon gösteriyor. Ya ailenin tam dediğinin tam tersine gidiyor, bambaşka bir yere gidiyor. Aileyi cezalandırma mantığıyla hareket ediyor. Toplumda onları küçük düşürmeye falan çalışıyor. Ya böyle bir hareket hali var. Ya da ne yapıyor? Onların seçimlerine boyun eğiyor arkadaşlar. Şimdi buna göre sınıflandıracak olursak ters kimlik şöyledir. Kişi ne istediğini bilir ancak aile bunu onaylamaz. Bunu onaylamaz. Ya da arkadaşlar seçimleri değersizleştirir. O da ne yapıyor? Ne kendi isteğine yönelir ne de ne de ailesinin isteğini yapar. Ne oldu peki? Kayboldu çocuk. Yaprak gibi savruldu gitti. Yazık. Aileyi cezalandırma motivasyonu vardır. Toplumda küçük düşürme motivasyonu vardır. Bu şekilde hareket eder. Örnek verelim. Diyelim ki çocuk lisenin e, işte müzik grubunda solist. Kararını vermiş. Konservatuvarda okumak istiyor. Zaten öğretmenleri falan da ondaki yeteneği, cevheri görmüş, destekliyorlar. Hatta işte sahneye falan bile çıkıyor. Neredeyse yarı profesyonel işi yapıyor gibi bir durumda ve konservatuvar okumak istiyor. Kararını da vermiş. Gidiyor bunu ailesine açıklıyor. Ailesi de şöyle olsun. Annesi işte diyelim ki e, savcı, babası hakim diyelim. Hukukçu bunlar. Ailesi diyor ki saçmalama ya diyor, ne müzisyenliği, ne işin var diyor senin müzisyenlikle. Tek çocuğumuzsun sen, sen de bizim gibi hukuk okuyacaksın ve yaptığımız işi sürdüreceksin. Bu kadar basit diyor çocuğa.
Çocuk iyi ama diyor ben istemiyorum böyle bir şey. Benim istediğim hayalim gönlümdeki bu deyince başlatma diyorlar hayalini. Müzisyen olup da ne yapacaksın? Aç mı kalacaksın falan diyorlar. Özellikle sanattan örnek veriyorum çok yaşadığımız şeyler olduğu için arkadaşlar. Sonra çocuğun üzerinde bir baskı oluşuyor. Bazen bu baskı şiddete varabiliyor. Belki bazen tehdit olabiliyor. Yani şöyle söyleniyor. Ha öyle mi? O zaman git sen oku konservatuvarda ama bizden beş kuruş para bekleme diyorlar çocuğa. Şimdi çocuk böyle bir durumda ne yapıyor? Öfke besleyebiliyor ve aileyi bir şekilde toplumun içerisinde küçük düşürmeye çalışacak şeyler yapabiliyor. Ne yapıyordu annesi babası? Hukukla ilgileniyordu değil mi? Hukuk insanlarıydı. Ne yapıyor? Gidiyor sürekli suça bulaşıyor mesela. Onları işte zor durumda bırakıyor. Çocuğu ıslah evlerinden topluyorlar sürekli. Ve çevresindeki insanlar ne diyor? Aa bilmem ne hanımla bilmem ne beyin çocuğuna bak sen. Biri hakim, biri savcı, çocuk suç makinesi çıktı dedirtiyor. Peki değiyor mu bu yaptığımıza? Değmiyor. Çünkü ne anne baba muradına eriyor ne de çocuk kendi istediğini yapıyor. Yani müzisyen de olmuyor ve kaybolan bir hayatla karşılaşıyoruz. Ters kimlik bu şekilde kodlanır. Gölgeli de ne oluyor hocam? Gölgeli de aynı mesele var. Ailenin baskısı, zorlaması sebebiyle kişi boyun eğiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Başkasının seçimlerini yaşıyor ama mecburen. Neyle karışıyor gölgeli? Söyleyin. İpotekliyle karışıyor değil mi? Ama ne kadar büyük fark var arada. Gölgelinin arka planında aslında bir başarılı kimlik var derken ipotekliden ayırmanız için söylemiştim. İpoteklide çünkü herhangi bir şekilde kimlik bunalımı yaşayan, kendini sorgulayan birisi yok. Ailesi seçmiş, tamam diyor, bana uyar, sıkıntı yok, ben gayet mutluyum diyor. Gölgelide ise hiç öyle bir senaryo yok. Gölgelide çocuk mecburen onların seçimlerini yaşıyor. Tamam? Başkalarının seçimlerini mecburen, başka şansı olmadığı için yaşar, kabullenir. O yüzden işte gölgeli kimlik diyoruz, tamam mı? Başkalarının gölgesinde kaldığını anlayabilmeniz için. Örnek verelim. Genç bir kız tiyatro yapıyor. Yine sanattan örnek vereceğim. Kararını vermiş, o da tiyatrocu olmak istiyor. Konservatuvara gidecek. Gidiyor ailesine açıklıyor filan. Babası diyor ki ne konservatuvar ne tiyatrosu diyor. Sen kız çocuğusun. Yarın bir gün evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak diyor. Ailen olacak. Turne turne gezerken ona kim bakacak? Olmaz diyor öyle iş. Kız da diyor ki ya baba diyor ben bir kere sahne tozunu yuttum diyor. Daha iflah olmam diyor. Ben tiyatrocu olacağım. <laughs> Babası diyor ki ben sana bir sahne tozu yuttururum görürsün. Ya diyor benim istediğim gibi kadınlara en çok yakışan mesleği seçer ve <laughs> ne olursun Öğretmen olursun diyor ya da seni okutmam, evlendiririm diyor. Yani istemediği iki uç durumla karşılaşıyor. Bir kaçınma kaçınma durumu söz konusu değil mi? Çatışmalardan da ele alırsak. Ve kız burada şöyle düşünüyor. Ya diyor en azından gideyim diyor öğretmenlik okuyayım da bari amatör de olsa tiyatroya devam ederim. Çünkü kesinlikle evlenmek istemiyorum diyor. İşte gölgeli kimlik böyle gelişiyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Burada bir mecburiyet var. Ailenin baskısı, zorlaması var. İpotekli de ise kendini zaten çok erken yaşlarda aileye bırakmış, teslim etmiş bir ergenle karşılaşıyoruz. Umarım aradaki farklılıkları anlayabilmişsinizdir. Genellikle bu ikisi karışıyor. Dikkatli olalım arkadaşlar. Bir de sizi şu konuda uyarmak istiyorum. Ee, şu, sorunun başı farklı, sonu farklı olabiliyor. Lütfen birkaç cümle okuyup hemen aşağıda kimlik arayışına girmeyelim. Mesela en son verdiğim örneği düşünsenize. Baba dedi ki ya dedi öğretmenlik okursun ya da seni evlendiririm. Peki bu kız evden kaçıp tiyatrocu olursa kimliği ne olacak? İstediği şeyi yapmış olacak. Ona başarılı kimlik diyeceğiz, tamam mı? Kendi başına kendi hayatını kuracak ya da evden kaçmasına gerek yok. Tamam diyecek, sizden maddi hiçbir şey beklemiyorum. Ee, ama ben tiyatrocu olacağım, gideceğim, kendim hem okuyacağım hem çalışacağım dedi. Ne oldu bakın, başarılı kimliğe dönüştü. Geçmiş yıllarda şöyle de bir sorumuz var arkadaşlar. Ee, ismi neydi hatırlayamıyorum şu anda da. E, fen bilgisi ikinci sınıfta okuyan bir öğrenci. Gülce miydi ismi? Neyse, fen bilgisi ikinci sınıfta okuyormuş. Fen bilgisi öğretmenliği, özür dilerim. Ve hikaye şöyle başlıyor. Bebekliğimden beri diyor bütün kararlarımı ailem verdi. Ne yiyeceğim, ne giyeceğim, kiminle arkadaşlık edeceğim, hangi okula gideceğim, hangi enstrümanı çalacağım hepsine ailem karar verdi diyor. Bakın buraya kadar soru ipotekli kimlik gibi. Devam ediyoruz. Meslek seçim dönemine geldiğinde de tıp fakültesinde okumamı istiyorlardı. Ben de onları kırmamak için tıp fakültesine girdim diyor. Bakın herhangi bir itiraz, sorgulama hiçbir şey yok. Zaten bebekliğinden beri kararlar aile tarafından verilmiş. Fakat diyor tıp fakültesinde okurken diyor bu bölümün bana uygun olmadığını fark ettim. O yüzden tekrar üniversite sınavına girdim ve şu an çok sevdiğim bölüm olan fen bilgisi öğretmenliğinde okuyorum. Keşke ailem zamanında böyle yapmasaydı da ben de tekrar sınava hazırlanıp bu süreci, bu stresi tekrar yaşamasaydım diyor. Bakın soru ipotekli gibi başlıyor. Son anda bir ne oldu bakın, son dakika golü bir ters köşe yaptı ve bizi başarılı kimliğe götürdü. O yüzden ne olur soruları çok güzel okuyun. Hikayeleri baştan sona bitirdikten sonra kararınızı verin. Olur mu? Bakın gelin size şöyle bir tablo da yaptım. Kimliklerin hepsini bir arada görebileceğiniz e, sorularda da neye dikkat edeceksiniz? Bakın iki tane e, kriterimiz var. Bir, bunalım yaşanıyor mu seçeneğin araştırılması. İki, adanmışlık var mı? Yani bağlanma var mı? Şöyle hem de bir tekrar edelim konumuzu isterseniz. Başarılı kimliğin diğer adı olumlu kimliktir. Bu şekilde de karşınıza gelebilir arkadaşlar. Başarılı kimlikte bunalım var mıydı? Evet.
Bağlanma var mıydı? Adanmışlık var mıydı? Evet. Seçimler kime aitti? Bireyin kendisine aitti. İpotekli kimlik. Bunalım var mı? Hayır. Aile bunalıyor olabilir. Aile karar veriyor olabilir, araştırıyor olabilir ama o bizi ilgilendirmez. Biz kişinin kendi kimliği üzerindeki araştırmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla burada bir bunalım yok. Peki bağlanma var mı? Var. Seçimler kimin seçimleri? Başkalarının seçimleri. Çocuğumuz şikayetçi mi? Hayır. Moratorium kimlik. Bunalım var mı? Evet var. Bağlanma var mı? Ne yapıyordu? Geciktiriyordu, askıya alıyordu, erteliyordu, sonraya öteliyordu. Dolayısıyla bir kimlik bağlanmasıyla karşılaşmıyoruz. Son kimliğimiz dağınık kimlik. Bunalım var mı? Yok. Hiçbir şekilde bir arayış içerisinde değil. Peki bağlanma var mı? Tabii ki bağlanma da yok. Bu da dönemin krizi olarak algılanıyor. Tamam mı? Rol karmaşası dediğimiz şey dağınık kimlikti. Anlaştık diye düşünüyorum arkadaşlar. Kimlikler önemli. Lütfen e, güzel dinleyin, notlarınızı alın. Hemen sıcağı sıcağına biraz soru çözün. Söylediğim e, şeylere, detaylara dikkat edin. Hızlı karar vermeyelim, iyi okuyalım. En önemlisi ne biliyor musunuz? Bunalım yaşanıyor mu, yaşanmıyor mu? Önce bunu tespit etmeniz lazım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Erikson'un kalan dönemlerini ve çağdaş psikanalizcileri konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın.